Arkadaşlar merhaba. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede isimden fiil ve fiilden isim yapım eklerini almış bir sözcük vardır. Sözcüğümüz şurada. Başarı. Sözcüğümüzün kökü baş. Baş bir isim. Başarmak ve başarmaktan başarı olmuş sözcüğümüz. Şimdi baş isim. Burası isim kökü. Başarmak şimdi neye dönüştü? İsimden fiile dönüştü. İsimden fiil yapım eki. Başarmaktan başarı bu defa da fiilden isim yapım eki oldu. Yani A'da söylenen doğrudur. İkinci cümlede gövdeden türemiş sözcükler vardır. Arkadaşlar gövdeden türemek demek en az iki yapım eki almak demek. Şimdi ikinci cümlede yapım eki alan sözcüğümüz şu, duygusal, bir de güçsüz. Çözelim. Arkadaşlar duymak fiil, duymaktan duygu hissetmek, duymak, duygu hissedilen şey. Duygudan da duygusal yani duyguyla ilgili olan. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki, burası da isimden isim yapım eki. Şimdi bir tane bulduk gövdeden türeme. Gövdeden türeme en az iki yapım eki almak demekti. Arkadaşlar güç isim kökü, güçsüz, sızsiz isimleri olumsuz yapan bir yapım eki. Buraya isim kökü dedik. Burası isimden isim yapım eki. Maalesef burada bir tane yapım eki var. Yani gövdeden türemiş birden çok sözcük yok. Cevabımız B seçeneği. Diğer seçenekleri çözelim. Üçüncü cümlede farklı türde yapım ekleri almış sözcükler vardır. Farklı türde yapım ekleri. Arkadaşlar birinci sözcüğümüz algılayış, ikincisi kanıtlanmış. Şimdi almak fiil kökü. Almaktan algı, fiilden isim. Algıdan algılamak. Bu defa isimden fiil oldu. Y koruyucu ünsüz, ış iş isim fiil eki. Bakın. Almak fiil kökü. Algı fiilden isim yapım eki. Algılamak bu defa isimden fiile dönüştü. İsimden fiil yapım eki. Algılayış isim fiil eki. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Bir tane bulduk. Farklı türde yapım ekleri almış. Diğeri de kanıtlanmış dedik. Kanmak fiil kökü. Kanmaktan kanıt fiilden isim. Kanıttan kanıtlamak, kanıtlanmak. Buradaki mış miş sıfat fiil ekidir. Çünkü nasıl gerçek? Kanıtlanmış gerçek. Burası sıfat görevinde. Şimdi bakın arkadaşlar. Kanmak fiil kökü. Kanıt fiilden isim yapım eki. Kanıtlamak isimden fiil yapım eki oldu. Kanıtlanmak fiilden fiil yapım eki. Mış miş sıfat fiil eki. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Gördüğünüz gibi farklı türde birçok yapım eki almış. Yani burada söylenen de doğru. Dördüncü cümlede birden çok sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır diyor. Bakalım arkadaşlar. Mesela şu sözcükleri alıyorum. Durumlara ve tepkiler. Bakın. Durmak fiil kökü. Durmaktan durum, fiilden isim yapım eki. Lar çokluk eki, E de A da yönelme hali. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası isim kökü, burası durmaktan durum, isimden fiil yapım eki. Şimdi yapım eki aldı. Larler çokluk eki. Çokluk eki çekim ekidir. Bu da yönelme hali. Zaten şu çekim eki ise bu da çekim ekidir. Çünkü çekim ekinden sonra yapım eki gelmez. Bir tane bulduk. Diğerine bakalım. Tepkiler. Arkadaşlar tepmekten tepki. Tepmek fiil kökü, tepki fiilden isim oldu. Larler de çokluk eki. Arkadaşlar burası fiil kökü.
Tepki fiilden isim yapım eki, lerde çokluk eki yani çekim eki. Yani şimdi biz burada hem yapım hem çekim eki almış birer sözcük bulduk. Beşinci cümlede sadece yapım eki almış birden çok sözcük vardır. Bakın şunlar düzenli ve yaşam. Çözelim. Arkadaşlar düz isim kökü. Düzden düzen, düzenden düzenli. Gördüğünüz gibi sadece yapım eki. Burası isim kökü, burası isimden isim yapım eki, burası tekrar isimden isim yapım eki. Arkadaşlar yaş isim kökü, yaştan yaşamak isimden fiil, yaşamaktan da yaşam olur, fiilden isim olur. Burası isim kökü, şurası isimden fiil yaptı, burası tekrar fiilden isim yaptı. Şimdi arkadaşlar sadece yapım eki almış sözcükler bulduk. Bu da doğrudur. Yani cevabımız B seçeneğidir.